Yok, ora kapalı. Ela, bura nere parkı? Ne parkı?
Biliyorum.
Bura ne parkı? İsmi ne buranın? Ne? Şirin Park mı?
Evet.
Git bir pastasını falan elle bakayım şunun bir.
Öyle değil.
Şirine nerede Şirine? Bayan Şirin nerede?
Burada.
Postacı Şirin nerede?
Burada.
Aferin. Süslü Şirin nerede? Aynası vardı. Evet. Kedi nerede kedi?
Burada.
Somurtkan Şirin nerede?
Burada.
Aferin. Şirin Baba nerede?
Burada.
Aferin sana. Şirin Baba mı? Aa, onu kesmişler değil mi?
Hangi?
Kırılmış. Bir de ata bak bakayım git. At neredeymiş?
Baba ona bineceğiz mi?
Ata bak bakayım bir.
Baba o ne?
At değil mi o?
Baba salıncakta sallanabilir miyim?
Hadi salıncağa koş o zaman. Şuradan şuradan gel. Köprüden geçiyoruz.
Neden?
Bugün bayram mı Elanur?
Evet.
Hadi geç bakalım.
Köprünün üstünden, denizin altından geçiyoruz değil mi?
Evet, geç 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 geç. Elini sürme, oralar pis. Kaydırağa da çıkabilirsin.
Baba aynı salıncak.
Tamam, koy salıncağa.
Baba kumlu kumlu.
Kumla oynayamayız, sonra oynayacağız kumla. İşte. Çünkü üzerinde bayramlığım var. Çık hadi. Hangi salıncağa bineceksin?
Bu salıncak.
Seni uçurmak istiyorum. Süper.
Arkadaşlar.
Tamam, olur.
Kime dedi?
Kimseyi? Seni videoya alıyorum.
Baba çok hızlı.
Tamam. Uçuruyorum.
Baba çok hızlı.
Uçuruyorum. Harika. Uçuyorsun değil mi? Şimdi ön taraftan sallayacağım. Seni havalara uçuracağım. Seni havalara uçurmaya geliyorum. Vah!
Uçamadın ki.
Uçuramadım mı?
Evet, baba.
Harika.
Baba, salla.
Daha mı hızlı sallayayım seni?
Evet.
Tabii ki. Dikkat et kafana kız.
Yamuk. Düz. Yamuk güzel.
Kaydırağa gidecek miyiz?
Evet.
Durdurayım mı?
Evet, dur.
Dur.
Baba bak, orada bir tane daha kaydırak var.
Tamam.
Orada.
Hadi çık bakalım.
Bak orada.
O kaydıraktan mı kayacaksın? O biraz sıcak ama güneş var ya.
Bir şey olmaz.
Hava çok sıcak.
Bir şey olmaz.
Neden bir şey olmaz?
Evet. Hadi o.
Hadi çık bakalım. Hadi bakalım. Koş. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Sen söyle bakalım.
Ergen çocuklara karşı iyi günler.
Hadi koş. Koş hadi babacığım. Hadi seni çekiyorum Elanur.
Bundan.
Tabii ki. Sıcak olabilir ama. <laughs> Kay bakalım. Elin yanmasın, sıcak olabilir ha. <laughs> Harika. Bir daha koş. Koş. Koş hadi. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hadi babacığım. Elanur bundan da kayabilirsin.
Hangisi?
Olur.
Kayıyorum.
Kay, hıp hızlı geliyor. <laughs> Bir daha kayacaksın mı?
Baba bu turuncudan çıkabilir misin?
Hayır, oradan değil, merdivenden çıkıyoruz kızım.
Baba.
Ne oldu?
Buradan. Biraz da salıncakta.
Ama salıncakta sallandık zaten.
Sallanırım.
Sallandık. Şirinlerin oraya gidebiliriz istersen.
Baba bir dakika.
Şu kaydıraktan kayacaksın mı?
O yamuk sallanıyor.
Evet ya.
O zaman başka sallanıyorum ben.
Başka salıncaktan mı sallanacaksın?
Bunun aynısı var ya.
Evet, çok sıcak oldu hava ama ya.
Bunlar yamuk değil sanki.
Evet, yamuk değil sanki. Buna binebiliriz. Kapatayım mı?
Annem nerede?
Annen arabada oturuyor. Hava sıcak olduğu için bana sattı seni. Allah'ım yine yamuldu bu salıncak ya. Harika. Uçuyorsun. Güzel mi? Ne söylemek istiyorsun kameraya? Beğendiniz mi? Parkı...
Ama biraz o kaydılar.
Tamam ya, bir biniyorsun 10 saniye sonra ineceğim diyorsun.
Öyle öyle öyle.
Ay. Aç salıncağını. Evet, geçin hanımefendi. Hadi geç. Heh. Bundan da kay, arabaya gidelim hadi. Arabaya gidelim sonra.
Neden?
Markete gideceğiz.
Tamam. Ama beş tane var ama kıyıyorum.
Evet, marketten bir şey alacağız. Ondan mı kayacaksın?
Kayıyorum.
Kay bakalım. Oo, süper. Harika.
Geldim.
Hadi gidelim.
Ha?
Markete. Büyük markete.
Neden? Baba bir tane de bundan kayayım.
Hadi git bir tane de ondan kay bir defa. Sonra gidelim, tamam mı?
Ama bu daha yüksekten kayacağım.
Hadi, çok terledim Elanur.
Hayır.
Çünkü gidelim market kapanmadan sen araba süreceksin markette. Küçük araba süreceksin, tamam mı?
Bu daha büyük.
Evet, hıp hızlı kay. Woohoo, süper.
Elimde.
He? Elin mi yandı? O yüzden sıcak ya, o yüzden dedim. Hadi gel. Çok yandı mı elin? <laughs> Seni gidi seni. Başka neren yandı? <laughs> Gölgen nerede gölgen? Çok mu yandı? <laughs> Göster bana. Ya Allah. Şimdi markette kim araba sürecek?
Ben.
Ben. Ama bana ne alacaksın?
Çikolata.
Çikolata. Paran var mı senin? Nerede paran?
Anne.
Paran nerede?
Anne de.
Ne kadar param var? Kaç param var?
Babama bir tane daha vardı.
Bir tane daha vardı evet. Baksana bana ne alacaksın sen marketten?
Ya.
Dur ben açayım. Heh. Buyur hanımefendi Elanur. Dikkat et düşme. Bak yere bas önce, yere in. Ben düşeceğini bildiğim için söyledim. Elanur bir de bay bay yap kameraya.
Ben.
Görüşürüz de, iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Hepinizi çok seviyorum de.
Hepinizi çok seviyorum.
Öptüm.
Baba neden öbür parka gitmedi?
Hangi parka gittik ya kızım? Kapatıyorum kapını.